Hepimiz doğamız gereği kusurluyuz ve çeşitli zayıflıklarımız, eksikliklerimiz var. Büyük ya da küçük, açık ya da gizli günahlarımız mevcut. Kibir, açgözlülük, oburluk, öfke, tembellik, şehvet. Teknolojinin hüküm sürdüğü çağımızda milattan önce dördüncü yüzyıldan beri bilinen bu günahlar yok olmadı. Aksine internet sayesinde adeta yeniden canlandı. Özellikle şehvet konusunda bu durum çok daha belirgin. İnternetteki anonimlik insanlara en mahrem arzularını paylaşma ve tartışma imkanı verdi. Bu videoda anlatacağım hikaye eğer zamanında kontrol altına alınmazsa bu zaaflarımızın ne gibi trajik sonuçlara yol açabileceğini açıkça gösteriyor. Olay iki bin on üç yılında yaşandı. Hikayenin merkezinde Teksas Üniversitesi'nde hitabet ve iletişim dersleri veren Profesör Jim Owney yer alıyor. Jim birçok meslektaşının aksine işini gerçekten seven biriydi. Uzmanlık alanı olan iletişim bile onun insanlarla bağ kurma arzusunu yansıtıyordu. Hem öğrencilere hem de meslektaşları tarafından saygı gören birisiydi. Derslerden sonra arabasına doğru yürürken sık sık biri tarafından durdurulur. Kimisi soru sorar, kimisi fikrini paylaşmak ister, kimisi sadece sohbet etmek isterdi. Canlı iletişim dışında Jim, üniversitenin web sitesinde kişisel bir blogda tutuyordu. Burada farklı konulardaki düşüncelerini paylaşırdı. Ancak bu sadece dış görünüşten ibaretti. Dışarıdan bakıldığında başarılı, açık fikirli ve saygıdeğer biri gibi görünen Jim, içinde pek çok sır taşıyordu. Bunlardan biri gizli eşcinselliğiydi. Dış dünyaya göre ise Jim, örnek bir aile babasıydı. Eşi Miriam'la bin dokuz yüz doksan iki yılında tanıştı ve tanışma hikayeleri oldukça ilginçti. O zamanlar otuz üç yaşında olan Jim, kendi alanında umut vaat eden bir akademisyen olarak görülüyordu ve yirmi yedi yaşındaki Miriam'ın yüksek lisans yaptığı üniversiteye ders vermesi için davet ediliyor. Üniversite yönetimi Miriam'ı Jim'e asistan olarak atadı. O günden itibaren aralarında arkadaşlık başladı ve bu ilişki kısa sürede aşka dönüştü. Tanışmalarından sadece dört ay sonra evlendiler. Evlilikleri genel anlamda oldukça iyiydi. Ancak ilk çocukları Nick doğduktan bir yıl sonra ona otizm teşhisi kondu. Bu aile için büyük bir darbeydi. Miriam üniversiteyi ve akademik kariyerini bırakmak zorunda kaldı.
Oğlunun artık profesör bir anneden ziyade bakıcı bir anneye ihtiyacı vardı. Jim ise bu krizi kendi içinde farklı şekillerde yaşamaya başladı. Dışarıdan sakin ve mantıklı görünmeye çalışsa da her geçen gün içine daha da kapanıyordu. Daha önce pek içki içmeyen Jim giderek daha sık içmeye başladı. Belki ikinci çocuğun doğumu bu durumu düzeltebilirdi. Fakat ikinci çocukları Dan doğduktan bir yıl sonra ona da otizm teşhisi kondu. Miriam'ın anlattığına göre ikinci çocuğuna otizm teşhisi konduğunda artık ağlamamıştı. Mutfakta oturup saatlerce boş duvara baka kalmıştı. Daha sonra duygularını paylaşmak için özel çocukların ebeveynleri için oluşturulan bir forumda şunları yazmıştı.
Eğer bir çocuğun otizmli ise başa çıkabileceğine inanıyorsun. Yöntemler buluyorsun, planlar yapıyorsun. Ama iki tane ise bu bir artı bir değil. Bu bambaşka bir evren. Nick'le mükemmel anne olmaya çalıştım. Egzersiz dergileri, terapi çizelgeleri, sosyal hikayeler. Dan'le anladım ki insan kendini ikiye bölemez. İkisinin otizmi de farklı. Birine iyi gelen diğerini korkutuyor. Artık kendimi gözleri bağlı bıçak jonglörü gibi hissediyorum. Biri yere düşse Nick kriz geçiriyor. Dan'le banyoda biraz yalnız kalsam Nick hemen tabakları kırıyor. Sonra kocam soruyor. Neden bizim normal bir ailemiz yok? İki otizm, iki kat yük demek değil. Bu önceden nasıldı diye hatırlamayı sonsuza kadar bırakmak demek. Çünkü önce hiç var olmadı.
Jim için de bu süreç kolay geçmiyordu. Daha önce de söylediğim gibi onun bir online blogu vardı. Küçük oğlunun teşhisinden sonra orada şunları yazdı.
Bugünkü derste dilin duygusal bağlar kurmadaki rolünü anlattım. Akşamsa Den, oğlum, baban seni seviyor dediğimde hiç tepki vermedi. İronik olan şu ki, başkalarının çocuklarına iletişim sanatını öğretiyorum ama kendi oğluma baba demeyi bile öğretemiyorum. Bazen düşünüyorum da tüm hayatımı çocuklarımın asla çözemeyeceği bir sistemi öğrenerek geçirmişim.
Ne kadar tuhaf gelse de ikinci çocuk ailenin babasını olumlu yönde etkiledi. Jim alkolü azaltmaya başladı ve işine daha çok odaklandı. Üniversitede ek dersler alıyor, özel danışmanlıklar veriyor ve ailesini ayakta tutabilmek için elinden geleni yapıyordu. Ama bu çabanın olumsuz yanları da vardı. Eşler arasındaki duygusal mesafe yavaş ama kesin bir şekilde artıyordu. Polis kayıtlarına göre Jim erkeklerle tam da bu dönemde ilgilenmeye başladı.
Birkaç eşcinsel arkadaşlık sitesine üye oldu ve akşamlarını bu platformlarda farklı konular üzerine sohbet ederek geçirmeye başladı. Genellikle yirmi hatta otuz yaş daha genç erkeklerle konuşuyordu. Başlangıçta kimliğini gizliyordu ama zamanla kendini bu sohbetlere daha çok kaptırdı ve kişisel hayatıyla ilgili detayları paylaşmaya başladı. Bu çevrim içi yazışmalar sonunda Jim genç bir erkekle tanışıp onunla motellerde görüşmeye başladı.
Her şeyi aldattım. Karımı, çocuklarımı, bir zamanlar olduğum o genç akademisyeni bile. Ama o bana dokunduğunda ahlak diye bir şey kalmıyor. Sonra sadece utanç. Miriam gerçeği hak ediyor. Ama eğer söylersem çocukları alır ve beni terk eder. Peki ya onlar olmadan ben kimim? Pil bir profesör mü? Başarısız bir eşcinsel mi?
Jim'in gizli hayatı eşiyle olan zaten kötüleşmiş ilişkisini daha da çıkmaza sokmaya başladı. Her perşembe akşamı toplantıya kaldım diye yalan söyleyerek otoyol kenarındaki kimsenin kendisini tanımadığı bir bara gidip genç erkeklerle buluşuyordu. Aynı evde yaşayan karı koca artık birbirleriyle sadece notlar aracılığıyla iletişim kuruyordu. Dan'ı konuşma terapisinden alacağım, faturayı ödedim, marketten alışveriş yap gibi kısa cümlelerle. iki bin on yılında Miriam, Jim'in pantolon cebinden bir motel fişi buldu. Kocasının ceplerini kurcalayarak aldatıldığını kanıtlamaya çalışmıyordu. Sadece kirli çamaşırları yıkamadan önce ceplerde önemli bir şey kalmasın diye kontrol ediyordu. Bahane olarak Jim, orada bir öğrenciye projesinde yardımcı olmak için oda kiraladığını söyledi. Miriam bu açıklamaya cevap vermedi. Kavga çıkarmadı ama o günden sonra ayrı bir odada yatmaya başladı. Zihinsel rahatsızlığı olan iki çocuk, bozulmuş bir evlilik, gizli eşcinsel ilişkiler. Daha kötü ne olabilir diyebilirsiniz. Ama iki bin on birin Şubat'ı daha da kötüsünü gösterdi. on beş Şubat'ta Jim'e prostat kanseri teşhisi kondu.
Yüzde seksen beş yaşama şansı var diyorlar. Ama yaşamak ne demek? Bu yaşam parodisini sürdürmek mi? Sabahları iletişimde dürüstlük üzerine ders veriyorum. Akşamları ise yaşımı yalan söylediğim kişilerle yazışıyorum. En azından kanser dürüst. Hayatı alır ama başka bir şeymiş gibi davranmaz. Bir hasta kanser teşhisini duyduğunda ilk tepkisi inkardır. Sonra öfke gelir. Ama üçüncü bir aşama daha vardır. Tuhaf bir rahatlama. Hastalık her şey için evrensel bir mazeret haline gelir. Yorgunluk, tahammülsüzlük, hatta ahlaksız davranışlar için bile. O kanser hastası ya. Bu cümle tüm günahları siler.
Jim'in yazdıklarından anlayabileceğiniz gibi hastalık onun için her şeyin bahanesi haline gelmişti. Ancak garip bir şekilde Jim şanslıydı. Kanser erken evrede tespit edilmişti ve birkaç ay içinde doktorlar onu bu hastalıktan kurtarmayı başardı. Ama kanserle birlikte prostatına veda etmek zorunda kaldı. Bu da cinsel hayatının sonu anlamına geliyordu. Ancak Jim'in sanal sohbetlere olan ilgisi bitmemişti. Ameliyat sonrası fark etti ki arzuları hala yerindeydi. Sadece şekil değiştirmişti. Eskiden genç erkeklere ilgi duyan Jim'in şimdi dikkatini çekenler trans kadınlar olmuştu. Belki de onlarda bir tür ara form görüyordu. Ne tam erkek ne de alışıldık anlamda kadın. Tarayıcı geçmişinde artık daha sık trans bireylerin bulunduğu arkadaşlık siteleri görünüyordu. Artık sadece geçici ilişkiler aramıyordu. Anlamak, kabul edilmek, hatta aşkın bir illüzyonu peşindeydi. Ama içindeki boşluğu ne kadar çaresizce doldurmaya çalıştıysa o boşluk da o kadar büyüdü. İnternetin sağladığı anonimlik sayesinde Jim kendini yeniden ve yeniden yaratabiliyordu. Bazen dul bir adam, bazen özel bir ilişki arayan bir profesör, bazen de sadece konuşmak isteyen biri gibi. Ama her sefer tarayıcı sekmesini kapattığında karşısında aynı gerçeklik duruyordu. Boş bir ev, sessiz bir telefon ve çifte hayatının her an çökebileceği gerçeği. Ve birkaç ay sonra bu gerçekten de oldu. üç Aralık iki bin on iki günü Jim, Karen adında on sekiz yaşında genç bir trans kızdan mesaj aldı. İlk mesaj oldukça masumdu.
Merhaba profesör, sitedeki profilin ilgimi çekti. Diğerleri gibi görünmüyorsun.
Jim anonimliğe alışkın olduğu için önce temkinli yaklaştı. Evet, bazı konuştuğu kişilere profesör olduğunu söylemişti ama Karen'i daha önce hiç görmemişti. Fakat Karen onun şüphelerini kolayca ortadan kaldırdı.
Fazla zeki yazıyorsun. Rastgele birine benzemiyorsun. Gözlerinden belli. Sen başkalarına bir şeyler öğretmeye alışmışsın.
Mesajlaşmaları hızla günlük sohbete dönüştü. Başta müzik, edebiyat, filmler gibi konularda konuşuyorlardı. Karen kendi deyimiyle şiirle ilgileniyor ve hatta bazı şiirlerini Jim'e gönderiyordu. Gerçi daha sonra bu şiirlerin edebiyat forumlarından kopyalandığı ortaya çıktı. Zamanla aralarındaki sohbet daha samimi hale geldi. Birkaç hafta sonra Karen söz arasında aslında on sekiz değil de on altı yaşında olduğunu itiraf etti. Jim tabii ki panikledi ama Karen onu sakinleştirdi.
Yakında on yedi oluyorum. Teksas'ta bu neredeyse reşit sayılıyor. Hem biz sadece arkadaşız, değil mi?
Yılbaşı yaklaşırken konuşmaları açıkça flörtleşmeye dönüştü. Karen ailesinin onu anlamadığından şikayet ediyor ve Jim'den tavsiye istiyordu.
Bana ucube diyorlar. Ailem için bir utanç olduğumu söylüyorlar. Ben sadece kendim olmak istiyorum.
Jim başkalarının sorunlarını çözmeye alışkın biri olarak tavsiye vermeye başladı. İlk başta temkinliydi ama zamanla daha da cesur hale geldi. Nihayetinde profesör değil de insan olarak faydalı olabildiğini hissediyordu. Karen, Jim'in kendisine sempati duyduğunu fark edince tavsiye istemekten maddi isteklere geçti.
Hormonlarımı alamıyorum. Babam ilaçlarımı çöpe attı. Yenilerini alacak param yok.
Jim hiç tereddüt etmedi. İlaçlar için hemen iki yüz dolar gönderdi. Ertesi gün bir fotoğraf geldi. Hüzünlü gözlerle kameraya bakan esmer bir kız elinde bir kutu ilaç tutuyordu. Sonra yeni istekler geldi. Yeni transferler oldu ve her seferinde yeni bir fotoğraf. Ama Jim hiçbir gariplik fark etmiyordu. Hiç düşünmemişti bile. Neden her fotoğrafta Karen farklıydı? Neden arka plandaki duvar kağıtları sürekli değişiyordu? Neden Karen hiçbir zaman görüntülü konuşma yapmıyordu? Ve neden tüm fotoğraflarda yüzü ya kısmen gizliydi ya da hiç görünmüyordu? Şunu da belirtmek gerekir ki Jim Karen'e kendi mahrem fotoğraflarını da göndermişti ve bu ileride önemli bir rol oynayacaktı. Karen'la mesajlaşma üç Aralık'ta başladı. Tam yirmi gün sonra yirmi üç Aralık'ta Jim'in telefonuna bir erkek arama yaptı ve kendini Karen'in babası olarak tanıttı. O sırada Jim üniversitedeki ofisindeydi. Adamın sesi sakin ve duygusuzdu. Mesajlarını bildiğini söyledi. Jim'i pedofiliyle suçladı ve Karen'in bu ilişki yüzünden psikolojik travma yaşadığını dile getirdi. Saf Jim böyle bir durumu hiç beklememişti ve adama inandı. O sıradan bir profesördü. Daha önce hiç böyle bir durumla karşılaşmamıştı. Sözde baba Jim'e iki seçenek sundu. Ya Karen'in terapi masrafları için beş bin dolar öder ya da ertesi sabah tüm yazışmalar internete düşer ve herkes Jim Owney'nin kim olduğunu öğrenir. Jim daha cevap bile vermeden adam telefonu kapattı. Birkaç dakika sonra da mesajla I B A N numarasını gönderdi. Jim'in zihninde bin bir düşünce dönüyordu. En büyük soru şuydu. Şimdi ne yapmalıydı? Jim hemen evine koştu. Bilgisayarında Karen'in gönderdiği fotoğraflar kayıtlıydı ve hemen silinmeleri gerekiyordu. Ardından üniversiteye dönerek hesabından iki bin dolar çekti ve bu parayı sözde Karen'in babasının hesabına gönderdi. Arkasından kısa bir mesaj yazdı. Geri kalanını yarın göndereceğim. Ertesi gün Jim sözünü tuttu ve kalan üç bin doları da gönderdi. Bu parayı bulabilmek için kol saati dahil kişisel eşyalarını rehinciye sattı. Ama para yollandıktan sonra adam tekrar aradı ve bu sefer manevi zarar için on bin dolar daha istedi.
Jim şok olmuştu. İki otizmli çocuğu olan bu ailede para hiçbir zaman uzun süre kalmazdı. Yani kelimenin tam anlamıyla maaştan maaşa yaşayan bir evdi. İşte o an Jim'in aklına bu kabusu bitirmek için tek bir yol geldi. Artık Karen diye biri olmadığını anlamıştı. Ve on bin doları bulsa bile bu adamın daha fazlasını istemeyeceğinin garantisi yoktu. Ertesi gün Jim eşine bir veda mektubu bıraktı ve üniversiteye gitti. Orada çatıya çıktı ve kenara yaklaştı. Birkaç dakika orada durdu ama cesaretini toplayamayınca otoparka geri indi ve yere çökerek ağlamaya başladı. Tam bu sırada mektubunu okuyup nereye gideceğini bilen eşi Miriam oraya geldi. Sonraki bir saat boyunca Jim başından geçen her şeyi eşine anlattı. Miriam onu dinledi, ona acıdı ve hemen avukat aramaya başladı. İyi bir avukat belki ona biraz yardım edebilirdi ama Jim'in hapis cezasından kurtulması çok zordu. A B D'de küçüklerle ilişki çok ciddi bir suç olduğunu söylemekte fayda var. Evet, gerçekte Jim bir çocukla iletişim kurmamıştı ama önemli olanı onun böyle olduğunu sanması. Karen'in fotoğraflarını kabul edip onları bilgisayarında saklaması bile bir suçtu. İyi bir avukatla en iyi ihtimalle beş yıl hapis alabilirdi. Ama daha olası olan ceza on beş yirmi yıldı. Yani Jim'in durumu çok kötüydü. Her geçen gün şantajcı baskıyı arttırıyordu. Son damla sekiz Ocak'ta sözde Karen'in babasının üniversitenin insan kaynakları ofisini araması oldu. Jim'e saat on beş sıfır sıfırda herkesin onun gerçek yüzünü öğreneceğini söyleyen bir mesaj bıraktı. Yarım saat sonra Jim yeniden üniversitenin çatısına çıktı. Son sigarasını içti ve son adımını attı. Eşiyle olan soğuk ilişkilerine rağmen Miriam onun ölümünü çok derinden yaşadı. Her şeye rağmen Jim onun kocası ve çocuklarının babasıydı. Jim'in ölümünden sonra tabii ki soruşturma başlatıldı. Polis Jim'in tüm özel eşyalarına el koydu ve her şeyi detaylıca inceledi. Her mesaj, her sosyal medya hesabı, her çevrim içi hareketi, silinmiş dosyalar bile geri getirildi. Jim'in banka hareketleri de dikkatle incelendi ve ilk ipucu tam da burada bulundu. Paraların gönderildiği hesap Daniel Dupler adlı birine aitti. Ayrıca Jim'in e-posta kutusunda D. Dupler adına kaydedilen adresten gelen bir mesaj da bulundu. Daniel Dupler kısa sürede tespit edilip tutuklandı. Sorgu sırasında Jim'i özellikle seçtiğini itiraf etti. Ondan önce Dupler altı ay boyunca eşcinsel sohbet odalarında on sekiz yaşındaki bir genç kılığında dolaşmış ve evli, gizli eşcinselleri hedef almıştı. Jimmy ile başka bir isimle konuşmuştu ve daha sonra sahte bir profil açarak kendini Karen adında on sekiz yaşında bir trans kadın olarak tanıtmıştı. Jim'i önceden tanıdığı için güvenini kazanması zor olmadı.
Dupler özellikle Jim'in Karen'e duygusal bağ kurabilmesi için on altı yaşında olduğunu söylemeden önce iki hafta bekledi. Sonra ise başka trans kadınlara ait Photoshop'la düzenlenmiş fotoğrafları göndermeye başladı. Daniel Dupler'in davası on dört Kasım iki bin on üçte görüldü ve sadece otuz yedi dakika sürdü. Soruşturmada işbirliği yaptığı için çok avantajlı bir anlaşma yaptı. Sonuç olarak iki yıl hapis cezası aldı. Ancak iyi halden sadece on bir ay sonra serbest bırakıldı. Ayrıca Jim'in ailesine beş bin dolar tazminat ödedi. Şu an muhtemelen bu kadar az ceza mı diye düşünüyorsunuz. Bunun birkaç nedeni var. İlk olarak mahkeme Dupler'in intiharı öngördüğünü kanıtlayamadı. İkinci, savcılık davayı kamuya açık yapmak istemedi. Jim'in bir reşit olmayanla olan yazışmaları hem onun hem de üniversitenin itibarını sarsabilirdi. Ve son olarak anlaşma kapsamında Dupler aynı yöntemle evli erkekleri hedef alan başka şantajcıları da ihbar etti. Jim'in kişiliğine, gizli hayatına ya da yaptığı hatalara dair bir yorum yapmayacağım. Dilerseniz bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Benimki ise bugünlük bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.